Emrah Polat, Ankara'da doğdum. ODTÜ Sosyolojiyi bitirdim. Köpek Adamlar adlı romanım 2009 yılında yayınlandı. Roman Arnavutluk, Bulgaristan ve Romanya'da basıldı. Daha sonra Yüzler kitabı yayınlandı. Son kitabımda Alocu Tilki'nin Serencamı yeni çıktı birkaç ay önce. İletişim Yayınlarından çıktı. Alocu Tilki'nin Serencamı yine Ankara'da geçen bir roman. Bu da benim makus talihim oldu. Ankara'da yaşadığımız için sürekli Ankara'da geçiyor romanlar. İşte Alocu Tilki diye anılan Sadık bir biçimde hani esasen iyi eğitim almış birisi. Fakat amcası diyelim İmparator Osman yüzünden mi sayesinden mi tartışılır, dolandırıcılığa giriyor ve dolandırıcılık mesleğinde hani bir hayli ağzı laf yapıyor, iş de yapıyor. Aloculuk, koçancılık diye emniyet kayıtlarına girmiş bir adı var dolandırıcılığın. Sadık biraz da tabii bu dolandırıcılığın aloculuk kısmından öte girişimlerde de bulunuyor. Bir de tabii romanda şey önemli. Bir karakter var. Aslında Pixar Animasyon Stüdyosu'nun söylediği bir şey. Benim romanı dışta bırakarak konuşuyorum. İyi bir hikayede aranan şey şudur. Bir karakter var. Karakterin başına bir şey gelecek. Daha sonra başka bir şey olacak ve olay devam edecek, bir sonla bitecek. Yani Alocu Tilki'nin Serencamı'nda da Sadık, Alocu Tilki dolandırıcılık yapar. Daha sonra vurulur. Ondan sonra hastaneye düşer. Hastane günleri vardır. Ve en sonunda hani çaresizlik içinde biter. Bir de tabii Roma dolandırıcılık meselesini anlatırken ister istemez dolandırıcılık süper kahramanlar icat etmeye çok müsait bir mesele. Yani Sadık da böyle olabilir değil. Fakat Sadık'ı bir biçimde hastaneye düşürerek onun Biraz çaresiz olmasını da sağladım. Dizginlemeye gayret ettim. Ve böyle yaparak yani hepimiz gibi biraz kahraman, biraz çaresiz oldu Sadık. Zaten roman kahramanların da böyle olmasını isterim ben. Hani okuduğum, sevdiğim romanlarda da şey olsun istemem. Tek boyutu olsun istemem. Hani çok karakter, çok kahraman gibi, süper kahraman gibi ya da hani tek düze olsun istemiyorum. Biraz başkalaşsın istiyorum. Alocu Tilki'nin Serencamı'nda da romandaki başkalaşımı vermeye çalıştım. Bu romanda Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu kadar kasvetli bir roman olmasına gayret ettim. Ama aynı zamanda bu kasveti bir etkiyle birlikte vermeye çalıştım. Kosinski'nin Boyalı Kuş romanında kullandığı dilsel etkiye benzer bir etki kullanmaya çalıştım. Özellikle hastane sahnelerinde böyle oldu. Mizah duygusu başlarda yoğundu fakat sonlara doğru azaldı. Yok olmadı ama azaldı.